Evet arkadaşlar, iki tane sihirli kutumuz var. İçindeki oyuncakları çıkaracağız. İçine çekirdek koyacağız birlikte. Miray ve Hasan Ali'yi şakalayalım. Evet. Şimdi ilk önce şu kutunun içine bir boşaltalım. Buradan ne çıktı arkadaşlar? Oyuncak bir motosiklet ve böyle bir oyuncak. Şimdi ikinci sihirli kutumuzun içine çıkaralım. Aa, burada da sakız çıktı arkadaşlar. Şimdi içine çekirdek koyalım mı? Hadi gelin. Evet. Şimdi birinci sihirli kutunun içine şöyle çekirdeğimizi koyalım. Arkadaşlar birinci sihirli kutunun içine çekirdeği yerleştirdim. Şimdi ikinci sihirli kutunun içine çekirdek koyma zamanı. Evet arkadaşlar, Miray'la Zeynep ve Hasan Ali mutfaktalar. Ama ben sadece Miray ve Hasan Ali'ye şakalama yapmak istiyorum. Çünkü Zeynep ders yapıyor. İki tane zaten sihirli kutumuz var. Oyuncak ve sakızı çıkardım içinden. Hadi sihirli kutularımızı alalım, götürelim. Bakalım tepkileri ne olacak? Miray, Hasan Ali, ne yapıyorsunuz burada? Aa, uyuyup mu kaldınız siz? Size bir sürprizim vardı ama benim. Şimdi arkamda saklıyorum.
Acaba ne?
Sizce ne getirdim size sürpriz?
Çikolata.
Peki başka ne olabilir?
Daybaz.
Size iki tane sürpriz kutu getirdim. Biri Miray'ın, biri Hasan Ali'nin. Bir saniye Miray. Önce Hasan Ali açsın bakalım içinden ne çıkacak.
Boncuk olacak bu nasıl bu olur?
<laughs> Bakalım Miray'ın sürpriz kutusundan ne çıkacak?
Bu nasıl olabilir ya? Ben oyuncak çıkacağını düşünüyordum.
Ya nasıl çekirdek çıkar ya sürpriz kutunun içinden arkadaşlar?
Tabii ki de.
Aa, marketçi mi kandırdı ki bizi?
Bilmiyorum.
Üzüldünüz mü siz? Hep küçük oyuncaklar çıkıyordu değil mi?
Araba, motor çıkıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben sizi şakaladım. <laughs> Size bir şaka yapmak istedim. Oyuncak ve içindeki çıkan sakızı getireyim mi size?
Tamam.
Normalde bu sürpriz kutunun içinden sakız ve motosiklet çıkıyor, biliyor musunuz? Ben şimdi getirmeye gidiyorum size. Bekleyin akıllıca. Evet arkadaşlar. Gidelim. Şimdi asıl içinden çıkanları götürelim Miray'la Hasan Ali'ye. Şöyle küçük bir oyuncağımız vardı. Burada parça oyuncaklarımız var. Ve sakızımız var.
Getiriyorum. Evet.
Anne.
Şimdi geldi. Motosiklete bakın.
Ben şu sakızdan alayım bir de şu. O benim.
İki kutunun içinden çıkan bunlar, tamam mı? Sevindiniz mi şimdi?
O benim.
Birer tane sakız çiğneyin. Oyuncaklarla da birlikte oynayın. Hadi bay bay yapın arkadaşlarınıza.
Bye bye.